Dünya sporu için çok önemli olan bir yerdeyim. Şu anda İspanya'da, Barcelona'da, Barcelona'nın stadyumunda, yani Nou Camp'ın tam olarak önündeyim. Şu anda otopark kısmındayım ama birazdan içerisine de gireceğim. Buraya kadar gelmişken burayı görmek ve aynı zamanda da videosunu da sizinle paylaşmak istedim. Aslında sürekli gördüğümüz o Nou Camp'ın şu anda önündeyim. Stat tam karşımda gördüğünüz alan. Şuradansa tur, yani müze ve tur faaliyeti yapılıyor. Şimdi gireceğim. Birçok tarihi an yaşanmış. Dünya sporu için çok önemli olan bu Nou Camp'ı da hep birlikte ziyaret etmiş olacağız. Dünya turumuz devam ediyor. Bütün videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Hemen bu karşıda gördüğünüz yerden alıyorsunuz bileti. Burası hem bir stat turu hem de bir müze turu. Şöyle bir bilet var. Ücreti 28 euro olan bu bilet turu yaklaşık bir saatlik bir Nou Camp turuna tekabül ediyor. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorum. Neyle karşılaşacağımızı tam bilmiyorum ama bayağı kalabalık. Gerçekten ciddi bir turist aslında çeken bir yer. Hemen yan tarafta da Barcelona'nın kendi store'u var. Büyük bir kapıdan içeriye girdik. Böyle bir sürü fotoğrafın olduğu kocaman bir alandan giriyorsunuz ilk içeriye. Güzel bir müzikle böyle başlıyorsunuz tura. Bakalım burada Barcelona taraftarlarının falan böyle görsellerini de koymuşlar. Bakalım başka neler göreceğiz. İçeriye girdiğinizde ise böyle bir müze sizi karşılıyor. Barcelona'nın kupaları, şurada hemen Messi'nin altın ayakkabıları, altın topları. Burada gördüğünüz gibi eskiden Barcelona'nın kullandığı ayakkabılar, toplar, formalar. Şurada bir sürü böyle görsel. Şurada kazandıkları Şampiyonlar Ligi kupaları var mesela. Çok enteresan bir müze. Yani aslında çok enteresan değil, normal bir müze ama gerçekten çok ciddi bir tarihin yattığı bir müzeyi geziyoruz şu anda. Şöyle bütün kupalar burada. Burada anlatımlar var. Bu arada burayı böyle gezerken İngilizce, İspanyolca, Fransızca gibi dillerde de kulaklıktan dinleyebiliyorsunuz, öğrenebiliyorsunuz aşamaları. İlk önce şu tarafı göstereyim. Böyle Messi'nin ilginç fotoğraflarının olduğu. Şurada mesela basket kupaları falan var. Şu tarafı bir göstereyim size ilk önce. Ondan sonra buradaki Şampiyonlar Ligi kupalarını göstereceğim. 5 tane Şampiyonlar Ligi kupası var. Ama ilk önce sadece Messi'nin kazandığı altın topları burada sergiliyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane top var. Altın top var. Ve hemen burada ise altın ayakkabıları görüyorsunuz. Yine Messi'nin kazandığı altın ayakkabılar.
Bütün kupaları gezdikten, işte ayakkabıları gördükten sonra da artık o büyük görüntüye gelmek üzereyiz. Şu anda Nou Camp'ın içindeyiz. Hemen tabii yan tarafında da bu şekilde koltuklar falan da var. Yani koltuklara falan oturup fotoğraf çekinebiliyorsunuz ya da işte buradan poz verebiliyorsunuz.
Amazing. Now everybody stand here.
Bir sürü şu an insan da burada. Bayağı böyle en görülebilir, en gezilebilir noktalardan bir tanesindeyiz aslında buranın. Tabii buranın boş halini görüyorsunuz müze turu yaptığınızda. Burada maç olduğunda tabii gürültüden, kalabalıktan geçilmiyor burası. Gördüğünüz gibi burada bayağı böyle kocaman bir stat. 100.000 kişilik galiba bu stat. Şehir merkezine 3-4 kilometre mesafede. Böyle şu an müze turunda burada oturuyorlar. Fotoğraf çekinenler var. Poz veriyorlar falan. Birazdan en aşağıya ineceğiz. Şu an aşağıdaki insanları da görüyorum. Sanırım biz de yani ben de inebileceğim birazdan aşağıya. Aşağıya indiğimde böyle direkt yakından o futbolcuların ayak bastığı yerlere ayak basmış olacağız. Hatta belki soyunma odalarına kadar bile gidebiliriz. Normalde benim bildiğim stadyum turlarında çünkü o oluyor. Bakalım şu anda ilk başta en yukarıdan böyle müzeyi ve stadı böyle yukarıdan bir görmüş olduk. Şimdi devam edelim. Nou Camp gezimiz devam ediyor. Burada da bu şekilde basın toplantılarının yapıldığı yere böyle uzaktan bakıyorsunuz. Tam olarak geçemiyorsunuz ama şu şekilde bir engel koymuşlar önüne. O yüzden tam giremiyorsunuz. Basın toplantılarının yapıldığı yerin hemen yan tarafında da bu şekilde rakip takımın soyunma odası gözüküyor. Özellikle şurası bayağı enteresan. Hem masaj koltukları hem de aşağıda böyle hafif bir havuz mu desek, jacuzzi mi desek bilmiyorum ama büyük ihtimalle soğuk su için yapılmış. Şu anda hemen arkamda gördüğünüz yer şurası. Hemen yedek futbolcuların oturduğu alan. Burası zaten direkt sahaya bastıkları yer. Yani şuradan çıkıyorlar futbolcular ve direkt buraya geliyorlar gibi düşünebilirsiniz. Yukarı tarafta da böyle en yakından izleyen kişilerin oturduğu alanlar. Şu anda sanırım bu turun yarısına kadar gelmişiz. Şimdi geri kalan yarısını inceleyeceğiz. Bakalım biz daha neler bekliyor. Çünkü en aslında böyle bilinen yerleri buralardı. Bundan sonrasında neler yaşayacağız onu çok bilmiyorum. Kestiremiyorum da. Şöyle bir alandan şimdilik Nou Camp'a elveda deyip bakalım geri kalan yarısında bizi neler bekliyor. Bir asansörle geri yukarı çıkartıyorlar sizi. Ve şu anda locaların yanındayız. Hemen şurada gördüğünüz yerler loca. Şu anda arkaya doğru baktığınızda orada ilk çıktığınızda öyle bir görüntü var. Ama onun dışında tabii şöyle buradan yine görebiliyorsunuz Nou Camp'ı. Hemen burada çok güzel bir böyle bir gösteri yapmışlar. Her birinde farklı görseller, farklı yazılar, farklı videolar var. Çok da güzel bir müzik eklemişler. Gerçekten buradan geçerken insan bir etkileniyor. Şu an beni çok göremiyorsunuz ama Gerçekten keyifli bir alan yaparak bu çıkış noktasını en azından böyle bir şekle sokmuşlar. Hemen burada tabii yine formaların olduğu ufak da bir müze var. Şurada da Nou Camp'ı ikiye bölerek, tabii küçülterek bir maketini yapmışlar. Nou Camp'ı ikiye bölüp şöyle yakından göstereyim. Az önce içindeydik. Aslına baktığımızda teknik olarak hala içinde sayılırız. Çünkü henüz çıkmadık ama Sortida yazdı. Bakalım İspanyolca'da Sortida çıkış demekmiş. Ben de yeni öğrendim. Şöyle bir çıkıştan çıkıyoruz. Bakalım bitti mi bu sefer, yoksa aşağıda bizi yine bir şey bekliyor mu? Aşağıda giriş yaptığımız müze kısmı var. Onu görebiliyorum. Böyle burada şu şekilde yanda gördüğünüz gibi kupayla falan fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Normal turistik amaçlı böyle bir şey ekstradan yapmak isterseniz onu da yapmanıza izin veriyorlar. Ama onun dışında normal biletin dışında ekstradan bir ücret yok. Hemen yan tarafta da sanırım basket sahası falan var. İşte handball sahası var. Böyle şu tarafta kafesi var. Şu tarafta işte müze girişi. Burada da mağazası var, Barça Store. Hepsini aynı alanda böyle toplamışlar. Zaten çıkarken Barça Store'dan çıkıyorsunuz. Yani oradan böyle bir şeyler almak isteyen olursa diye. Hemen sol tarafımızda Barça Store'u bırakarak, şöyle Barcelona'nın formasını da bırakarak şimdi İspanya sokaklarına geri dönüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Arkamızda Nou Camp ve videonun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, sevgiyle kalın.